Rüyada düşman görmek ne anlama gelir? Rüyada düşman görmek, kavgadan, problemlerden sakınmanız gerektiğine işaret eder. Rüyada düşman ile yola çıkmak her şeyde başarılı olmanıza, düşman ile yemek yemek aşk hayatınızda başarılı olmaya, düşman ile konuşmak bir tehlikeden kurtulmaya işarettir. Rüyada düşman ile kavga etmek gururun yüzünden sevilmediğine, düşman ile eğlenti yapmak gizli bir tuzak hazırlandığına delalet eder. Rüyada uyku halinde kişinin bir düşmanını görmesi olumludur. Bu onun kadri yüce bir insan olduğuna, Allah katından kendisine yardım edildiğine ve düşmanlarına üstün geleceğine delalet eder. Rüyasında başka birisinin kendisine düşmanlık ettiğini görmesi, bu onun o düşmanlık eden kişiyle dost olmasına delalet eder. Rüyada düşman askerinin bir bölgeye girdiğini görmek, şiddetli yağmur ve sel afetine delalet eder. Rüyada düşmanı tarafından korkutulduğunu görmek, düşmanından bir zarar veya bir kötülük geleceğine delalet eder. Bir kimsenin rüyada düşmandan kaçtığını görmesi olumsuzdur. Rüya sahibi kimsenin ahlakının değişmesine, o anda bulunduğu ahlak ve huyunun kendisinden gideceğine ve benliğini kaybedeceğine işarettir. Rüyada düşman görmek rüya sahibinin inatçı ve kendisine muhalif kimseler üzerinde kadrinin yüksek olduğuna delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.